Merhaba örgü severler, Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Meltem Özcan. Bugün sizlerle hem örmesi çok kolay hem de çok tarz bir pareo paylaşacağız. Biliyorsunuz daha önce bikini yaptık, plaj elbisesi yaptık. Bir pareomuz olmasın mı? Takımımız eksik mi kalsın? Tabii ki olsun, tabii ki eksik kalmasın. Bugün de o eksikliği hep birlikte tamamlayacağız. Pareomuz için İnci Deluxe'ün bu çok şahane tarçın tonunu kullandım. Çok da yakıştı gerçekten. Siz de çok beğeneceksiniz eminim. Ama bunun dışında farklı ipler, farklı renkler tercih etmek isterseniz nako.com.tr adresini ziyaret edebilir ve online sipariş verebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Az laf çok örgü, hemen anlatıma geçiyoruz. İnci Deluxe ile pareomuzu öreceğiz ve 3,5 numara tığ kullanacağız. Ancak çekeceğimiz zincir sayısını söylemiyorum çünkü herkesin bedenine göre çok farklılık gösterecek. O yüzden söylemiyorum. Yalnız size şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben burada şöyle küçük bir parça ördüm size gösterebilmek ve üzerinde daha rahat anlatabilmek için. Bu örnek çok toplayan bir örnek. O yüzden sadece zincir çekip bağlayacağınız yerden ölçmeniz sizi çok yanıltacaktır. O yüzden şöyle bir 4 ya da işte 5 dikdörtgen gibi modelinizi kurun ve düşük belli bir eteğinize ya da işte bir pareonuz varsa onun beline ölçerek o şekilde çekeceğiniz zinciri belirleyebilirsiniz. Aksi takdirde sadece zincir çekip ölçmek sizi çok yanıltacak. Çünkü çok topluyor. Bir de pareoyu şöyle üst üste getireceğim. Biliyorsunuz bir tarafında dikiş olmayacak ve açma yapacak. Yine herkesin bedeninde farklılık gösterecektir bu tabii kalça yapısına göre. Burada açma yapacağı için ve ben çok açma yapmasını sevmediğim için şöyle 3 ya da 4 kutucuk kadar üst üste getireceğim. Onu da dikkate alırsanız ya da ne kadar yapmak istiyorsanız şuradaki mesafeyi belki 2 kutucuk yapmak isteyenler olacak. Belki 3, belki 4. Onu da dikkate almanız gerekecek. Buraya isteyenler düğme takabilirler. İsteyenler de ben bağcık yapacağım. Bağcık yapabilirler. Bağcığı sabitleyebilirsiniz veya sadece ayrı bir kemer örüp, bunlar kutucuklu olduğu için ayrı bir kemer örüp istediğiniz yerden bağlama şansınız da olacak. İsteyenler de o şekilde yapabilirler. Oraya geldiğimizde zaten onları da ayrıca aktaracağım. Ben sadece şu anda ölçünüzü belirlemek konusunda yardımcı olmak istiyorum.
226 tane zincir çektim. Ben 38 bedenim. Hani kendime göre hesapladığımda 226'yı elde ettim. Ama dediğim gibi bu bir referans olsun diye söylüyorum ama siz mutlaka kendi videonun başında anlattığım şekilde kendi bedeninize göre zincir sayınızı hesaplayın. Ve 226 hesaplarken de şu 3 kutucuğu üst üste gelecek şekilde düşünerek hesapladım. Siz de burada ne kadar kutucuk üst üste gelsin istiyorsanız ona göre dikkat ederek hesaplarsanız çok daha doğru bir sonuç elde edeceksiniz. Şimdi örneğimizi kurmaya başlayalım. Şuradan iki tane zincir alıyorum. Yine zincirimi çeviriyorum. Zincirin arkasındaki şu 1, 2, 3. yükseltinin içine batıyorum. Ve ikili trabzan şu araya. İkili trabzan yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğun içine ikili trabzan yapıyorum. Yine şöyle aradan ikili trabzan doladım. Hemen yanındaki yükseltinin içine şu şekilde bir ikili trabzan daha. 4 zincir çekiyorum. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğun içine şöyle ikili trabzan. Hemen yanına bir tane daha. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. tepeciğin içine yine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, ilk sırada örneğimi kurdum. İkinci sırayla devam ediyorum. Bir tane zincir çektim. Örgümün yönünü çevirdim. Hemen ilk trabzanın üzerine batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki trabzanın üzerine batıyorum. Bir sık iğne daha yaptım. 4 tane zincir çekiyorum.
Yine trabzanın üzerine battım, bir sık iğne yaptım. Yanındaki trabzanın üzerine battım, bir sık iğne yaptım. Zincirlerin üzerinde yine hep 4 zincir çekiyorum. Trabzanın üzerinde bir sık iğne yapıyorum. Yanına tekrar ediyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne, yanındaki trabzanın üzerine bir sık iğne daha. Bu sırayı da bu şekilde devam ettireceğim. Bütün örneğimiz bu iki sıranın tekrarından oluşuyor zaten. Önce trabzanlı yapıyoruz. Üzerine de sık iğnelerle geçiyoruz. Bunun üzerine tekrar trabzanlı yapacağız. Onun üzerine tekrar sık iğneli sıramızı geçeceğiz. Bu iki sırayı tekrar ettirerek etek boyunu ne kadar istiyorsanız oraya kadar öreceksiniz. Hiçbir artırma, eksiltme, herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bütün örnek bu iki sıranın tekrarından ibaret. İkinci sıramı da tamamladım. Dediğim gibi bu iki sıranın tekrarından ibaret. Bir üçüncü sırayı da birlikte yapalım yine. 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün yönünü değiştirdim. Dolayarak yanındaki sık iğnenin içine ikili trabzan yaptım. 4 zincir çekiyorum. Aralarım hep 4 zincir zaten, hiçbir değişiklik olmayacak modelimiz bitene kadar. Yine ilk sık iğnenin içine ikili trabzan yaptım. Yanındaki sık iğnenin üstüne tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Yine 4 zincir. Sık iğnelerin üzerine trabzanlar yapıyorum. Trabzanlarımız her zaman ikili. 4 zincir. Sık iğnelerin üzerine ikili trabzanlar. Evet. Örneğimiz hem çok kolay hem pareoya çok yakışıyor. Çok şık bir model olacak. Herkes rahatlıkla yapabilecek. Ben etek boyunu 36 santim olarak tamamladım. Şimdi etek ucuna pomponlar yapacağım. İsteyen pompon yapabilir, isteyen saçaklar yapabilir. Saçakların ucuna boncuklar takabilir veya hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Tamamen zevkinize göre değişecek bir durum. Şöyle eteği bel kısmını şöyle birleştireceğiz. Bu uzunlukta yine belinize göre 2 kutucuk, 3 kutucuk üst üste yapabilirsiniz ya da göz zevkinize göre. Ben şöyle 3 kutucuk yaklaşık düşünüyorum. Ama bele geçtiğimizde onları tekrar konuşacağız zaten. Şimdi pomponları yapacağım. Pompon için önce pomponun sapı için 8 tane zincir çekiyorum.
8. Şöyle yapayım. Pompon için ayrıca 3 tane zincir çekiyorum. Doladım. Dördüncü zincirin içine. 1, 2, 3, dördüncü zincirin içine batıyorum ve iki seferde çekiyorum. İkili trabzan yapar gibi. Tekrar doladım. Aynı yere batıyorum ve iki seferde çekiyorum. Tekrar doladım. Aynı yere batıyorum. İki seferde çekiyorum. 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Doladım. Aynı yere battım. İki seferde çektim. Tığımın üstünde 5 tane ilmek var. Hepsini birlikte topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Pomponumun yarısını oluşturdum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Burada yaptığım işlemlerin aynısını burada da yapacağım. Doladım. Bu sefer dibine batıyorum. Şuraya. Yine iki seferde çıkıyorum. Doluyorum. Aynı yere batıyorum. İki seferde çıkıyorum. Doladım. Aynı yere battım. İki seferde çıktım. Tekrar doladım. Aynı yere batıp iki seferde çıktım. 5 tane olduğu zaman hepsini birlikte tekrar toplayıp bir zincir çekiyorum. Ve şu pomponun altındaki zincirin içine batarak kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şöyle elinizle düzeltebilirsiniz pomponunuzu. Tekrar 8 tane zincir çekiyorum. Yanındaki kutucuğun ortasından birleştiriyorum. Şöyle bir tanesi ilki oldu. 3 tane zincir çekiyorum. Yine bu sap için çektiğim zincir. 3 tane daha çekiyorum pompon için. Aynı pomponun yarısını burada da yapıyorum. Yine batıyorum. 2 seferde çekiyorum. Doladım, battım. 2 seferde çektim. Doladım, battım. 2 seferde çektim. Doladım, battım. 2 seferde çektim ve bunu toplamda 5 kere yaptım. Hepsini bir toplayıp zincir çektim. Tekrar 3 zincirle çıkıyorum. Doladım, dibine batıyorum yine. Toplamda 5 kere de burada yapacağım.
Battım, 2 seferde çektim. Doladım, battım, 2 seferde çektim. Doladım, battım, 2 seferde çektim. Toplam 5 olduğunda hepsini bir toplayıp zincirimi çektim. Yine dibindeki zincire batıyorum. Pomponumu birleştiriyorum. Şöyle elinizle yine düzeltebilirsiniz. 3 zincir çekiyorum. Yanındaki kutucuğa batıyorum. Böylece böyle bir uzun bir kısa pomponlar yapacağım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. 8. Pompon için 3 tane zincir daha çekiyorum. Yine doladım. 4. zincirin 1 2 3 4. zincirin içine batıyorum. Şöyle ve yine 2 seferde çekiyorum. Doladım. 2 seferde çekiyorum. Doladım. 2 seferde çekiyorum. Doladım. 2 seferde çekiyorum. 5 tane olduğunda hepsini bir toplayıp zincir çekiyorum. Tekrar 3 zincir. Doladım, zincirin dibine batıyorum. Şöyle tekrar 2 seferde battım. 2 seferde aynı yere batıyorum. 2 seferde çıkıyorum. Toplamda burada da yine 5 tane yaptığımda hepsini bir toplayıp bir zincir çekiyorum. Pomponun dibindeki zincire tekrar batıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Tekrar 8 zincir. Yanındaki kutucuğun ortasından birleştiriyorum. Evet, bu şekilde bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa pomponlarımız olacak etek kısmında. Bir tane daha şu kısadan yapalım. Birleştirdiğim yerden tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu sap için 3 zincir de pompon için çekiyorum. Doladım ve yine dördüncünün üzerine 1, 2, 3, dördüncü zincirin içine batıyorum. Yine aynı şekilde ikişer kere de çıkıyorum.
4 oldu. 5 olduğunda hepsini bir topluyorum. Zincir çekiyorum. Tekrar 3 zincir. Dibine batıyorum. Yine ikişer kere de çektiğim 5 tane trabzan yapıyorum. 5 tane. Yine hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. Pomponun dibindeki zincirin içine battım ve kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Evet. Şöyle. Böyle uzunlu kısalı pomponlarımız olacak. Şimdi sıranın sonuna kadar etek çevresi boyunca bu pomponlardan yapıyoruz. Etek ucuna uzunlu kısalı pomponlarımızı yaptık. Şimdi eteğin şu kenarına biye geçeceğim. İpimizi koparmadık. Pomponların bittiği yerden yukarıya doğru şimdi biyemizi yapacağız. Şöyle ipimi düzelteyim. 3 tane zincir çekiyorum. Zincirin hemen dibine batıyorum ve bir üçlü trabzan yapıyorum. Şu çifterli trabzanların arasındaki şu trabzanın arasına batıyorum ve birleştiriyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içinden bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine bir sonraki şu trabzanın arasına batıp birleştiriyorum. Yine 3 tane zincir. Aynı yere batıp bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Hemen bir sonraki trabzanın içine batıp birleştiriyorum. Bu şekilde kenarı boyunca biye yapacağım. İsteyen böyle dönüp bel kısmına da devam ettirebilir. Belden sonra tekrar eteğin diğer alt tarafına da şöyle devam edebilir. Ya da sadece böyle karşılıklı şu şekilde katladığımızda şöyle karşılıklı bir burasına bir de burasına yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi buradan başlayıp şöyle belden devam edip diğer tarafa doğru dolandırıp o şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz biye kısmını da öyle yapabilirsiniz. Biyeden sonra da bağcığa geçeceğiz ve pareomuzu tamamlayacağız. Pomponlarımızı tamamlamıştık. Şu kenarlarına da diğer üç kenarına olduğu gibi biye geçtim ben. Bunu da tamamladıktan sonra artık kordonumuzu yapacağız ve pareomuzu tamamlayacağız.
Kordon için şöyle 3 tane zincir çekiyoruz. Çok sıkmadan 1, 2, 3. Ve hemen yanındaki zincirden bir ilmek çıkartıyorum. Onun yanından bir ilmek çıkartıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. Tığımı çıkartıyorum hepsinden ve her birini sırayla örüyorum. Dibinden tutun ki sökülmesin. Her birini sırayla ördüm. Tekrar tığımı çıkarıyorum. Her birini sırayla örüyorum yine. 1, 2 ve 3. Yine tığımı çıkartıyorum. Dibinden mutlaka tutun. Ve sırayla en baştan başlayarak örüyoruz. Tekrar 1, 2 ve 3. Şöyle bu gittikçe yuvarlak bir hal alacak, güzel olacak. Bir tane daha yapalım. Tığımı çıkartıyorum. Dibinden mutlaka tutuyorum ve sırayla örüyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi pareomuzu şöyle katlamıştık. Şöyle biraz üst üste gelecekti belinizin ölçüsüne göre bu iki kat olacak yer. Buradan başlayacağım kordonumu geçirmeye ve burada nereden, eğer şu nerede bitecekse şu üst üste gelen kısım, oradan çıkaracağım diğer ucunu da ve burada bağlayacağım. İsteyenler daha kısa bir kordon yapıp sadece şuraya takıp burada bağlayabilirler. Ya da hiç kordonla da uğraşmak istemiyorum diyenler için de buraya bir düğme takabilirler. Sadece düğme de işinizi görür. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, pareomuz bitti. Şimdi sahillere inme zamanı. Tatile gidenlere, tatile gidebilenlere şimdiden iyi tatiller diliyorum. Bir sonraki projede görüşene kadar sevgiyle kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.